Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hayırlı günler efendim. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir beyefendi misafirimiz var. Kendisi Gaziantep'li. Evet, hep beraber izleyip göreceğiz. Ne kadar iddialı bilmiyorum. Ben de sizler gibi heyecanla izleyeceğim. Bakalım belirtilen süre ve dakikada kaç adet çöp şiş yiyebilecek? Hep beraber görelim efendim. Evet, her yarışmacıda olduğu gibi beyefendiye de ilk etapta 100 adet yani 1 kilo çöp şiş geldi. Her bir çöp şiş 10 gram biliyorsunuz. 6 gelir, üstü gelmez. Nasıl 6 gelir? 8, 7 gram, 9 gram. Çok kurutturup pişirtirseniz etler küçülür. Peki neden 10 gram gelir? 9, 8, 7 gelmez. Sulu et olursa bir tık daha iri olur. Yani pişkinliğini siz sulu isterseniz arkadaşlar daha iri olur. Yani 10 gram dediğimiz noktaya gelir. Zaten her yayında da 10 gram olduğunu belirtiyoruz. Evet, Arda Sönmez hoş geldiniz. Serkan Aktın, Adali Ebru hoş geldiniz. İbrahim Doğan hoş geldiniz. Abdullah Keleke, Serpil Yılmazcı, Kerine Mehmet, Hatice Kesen, Halat Ufak, Sima Tüney, Abdullah Budak, Nusa Narcı, Zeliha Tolaman, Nermin Doğru, Serkan Aktin hoş geldiniz. Selamlar. Serpil Yılmazer, Arda Sönmez selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz, saygılar, hürmetler. Beyefendi henüz çöp işlerini çekmekle meşgul. Süresi başladı ama yarışması başlamadı efendim. Aramayın, adam müsait değil, ekmek yiyor, aramayın. Evet arkadaşlar, yarışmacıların yeme şekillerine hiçbir şekilde müdahale yok. Kim nasıl isterse o şekil yiyebilir. Yani ben de iyi niyetli bir tavsiyemi sunayım. Bir arkadaş aynı şekilde güzel bir şey yazmış. Bence de böyle şişlerden çekmek zaman kaybı. Hem etin suyu gidiyor, hem soğutuyorsunuz çekerken. O lezzeti hep elinizde kalıyor. Etin lezzeti de gidiyor bu arada. Ve arkadaşlar daha çok zaman kaybı. Yani şu an adam eliyle çekmektense tek tek atıp ağzına alsa daha sağlıklı olur. Çünkü bu şekil çiğnemek zorunda kalacak. Ağzını orantısız dolduracak. Ha, bildiğini yapıyor diye ben artık tavsiye olarak veriyorum. Gelecek yarışmacılaradır bu tavsiye.
Bir daha at o isottan bir görsün. Ya Allah bismillah. Abi ayranın geldi, suyun geldi. Nar... Aman. Sert bir fren sesi geldi de. Nar eşkin geldi. Ver telefonu kardeşine istersen. Ver bana. Ver abime ulaştırayım ben. Ver bana abi. Heh, uçak modu iyi. Arkadaşlar önündekiler biterse 100 adet bitiyor. Önündekiler biterse 100 adet bitiyor. Evet, Hakan Uzun Kız. Teşekkürler kardeşim, hoş geldiniz. Mahmut, kolonyalı peçetemiz var mı? Ben sıcak bir çay daha istiyorum. Abiye de al gel sana zahmet. Mahmutcuğum 2 çay sana zahmet güzel kardeşim. Bir de su al gel bize sana zahmet. Bir de kolonyalı peçete. Evet, Antepli abim. Mahmut gel buraya, boş çubukları tekrardan önüne kat. Şeye kat, boşluğa kat, önüne kat. Aynen. Evet arkadaşlar, bu arada yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramız 505 002 20 20. Ekranda gördüğünüz numara. Bu numarayı kaydedip sadece WhatsApp'tan yazılı olarak yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz efendim. Tekrarlıyorum. Yarışma hakkında bilgi almak isteyenler ve yarışmaya katılım sağlamak isteyenler ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun. Evet, bir Gaziantep'li diyor ki çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, biz söylettirmiyoruz. Yarışmacılar abi yayında sana zahmet etimizi öv, suyumuzu öv, hayatta olmaz. Biz zaten yarışma başında kendisine özel olarak soruyoruz sadece. Etini beğendin mi, pişkinliğini beğendin mi, yumuşaklığı, lezzeti. Bunlar soruluyor tabii ki de. Ve rahat olmaları açısından. Çünkü sonuçta bir misafirler. Herkesin damak tadını bilmiyoruz. Adam var etini çok kuru ve pişkin seviyor. Adam var çok sulu seviyor ki onlardan biri benim. Yani sulu et kavramı bilmiyorum. Özellikle benden çıkma olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben eti gerçekten ayıptır söylemesi, reklamı olmasın yerken çok kurutmam, pişirttirmem. Böyle biraz kanı gitsin yeterli. Ve çöp şişe de baharat atmam arkadaşlar. Sevmem. Kimyondur, pul biberdir. Tuz yeterlidir. Tuzu da atmazsam çok iyi olacak. Evet, yani bazı özellikle yarışmacı arkadaşlar, çoğu izleyiciler şöyle düşünüyorlar diye düşünüyorum. Ya adam işte bir yarışma yapıyor. Niye oraya gittiğinde güzel et versin ki kötü et versin, yarışmacı kazanamazsın. Arkadaşlar öyle bir dünya yok. Evet, herkes kendine yakışanı yapar. Biz de çöp şiş yaptık. Ama yaptığımızın en iyisini yapmak zorundaydık. Bu isme, bu mekana, bu reklama. Abim ilaveler yine sulu mu pişsin, kuru mu pişsin biraz da. Tamam Mahmutcuğum. 40 tane daha hızlıca atalım. 40. Daha bir çubuklardan ayırınca ne kaldı ne gitti bilmiyoruz. Yani bugünlere kolay gelinmedi arkadaşlar. Esnaflık temel prensip. Reklamdan önce esnaflık. Esnaflık nedir? İyi hizmet ve iyi lezzet. Evet, biz bu ismi ve bu markayı kötüleyemeyiz.
Şu anda ben yokum orada. Ben onları arayacağım. Siz gittiğinizde tarif edin, ben oraya arayacağım sonra.
Yani kimin ne düşündüğü çok önemli değil.
Teşekkür ederim.
Biz kendimizi biliyoruz. Olması gerekeni yapmak zorundayız. Önce kendi iyiliğimiz için. Tabii bahane de üreten var. Yok işte etinizi yedim. Bazı yarışmacı arkadaşlar da. Yok işte sertti, yok çiğdi, yok kuruydu. Arkadaşlar burada her şey dediğim gibi her şey isteğine göre geliyor. Evet, geçenlerde ismi lazım değil yarışan bir bayan arkadaş. Zaten baştan sona bahaneli bir yayınken. Evet, buradaki bahaneleri yetmiyormuş gibi eve gittikten sonra ayağımın altı şişti dedi. Ne alakaysa. Evet, öyle de şeyler olabiliyor yani. Açık ve net olarak konuşalım. İçinizde zerre kadar bir şüphe varsa işletmemizle ve etlerimizle alakalı lütfen yarışmaya gelmeyin. Zaten çok zor olduğunu ben dillendiriyorum. Çok zor bir yarışma olduğunu her yayında söylüyorum. Ama iyi niyetinizden de eksik olmayın. Yani iyi niyetli olmanızda fayda var.
Evet, Berat Naz içine doyurucu mu koyuyor? Abi ne doyurucu? Doyurucu olsa keşke. Soda, ondan sonra karbonat. Neler koyuluyor neler bir bilsen. Adam doydu bak. Normalde 10 kilo et yiyebiliyordu belki. Doyurucu diye bir madde varsa öncelikle benim ihtiyacım var lütfen. Evet, yani bizim bilmediğimiz ama bizi takip eden kitlenin en az %20'nin bulduğu bir buluş var. Doyurucu. Nedir bu doyurucu? Ladies and gentlemen ile. Bu diyetisyenlerin, mide küçültme ameliyatı yapan doktorların bulamadığını nasıl oldu da biz bulduk? Evet, bu arada 10 dakikası oldu. 100 adet bitecek. Yere bakan yürek yakan, alemi peşinde takan.
Hadi meşhur oldun ha. Trafik çarptı nasıl yani?
Mamuçum, abiye şu yemek en fazla 2 dakika yetecek. 2 dakika sonra etlerimiz sıcak sıcak burada olsun. Kaç tane attırdın? 40. Sonrasında 30 attır abi. Serdal Kurşun Londra'ya selamlar efendim, saygılar. Evet arkadaşlar, yarışma ödüllerinden bahsedeyim. Erkeklerde 270'e 2000 lira ödül var. 290'a 3000 lira ödül var. 306'ya 15.000 lira, 340'a 25.000 lira, 380'e 35.000 lira nakit para ödülü var. 50 dakika süre var. Bunun yanında bir salata, bir ayran ve bir ekmeği var arkadaşlar. Evet, Pastahanem, aleyna aleyküm selam, hoş geldiniz. Ömer Erol 380 tane 35.000 lira ödül için.
İyi. Gel. Biraz sen yine de şöyle çırp biraz. Çırp biraz suyunu.
Direkt önüne mi atayım?
Aha. Tamam tamam. Ver. Abi zaten eliyle çekerken şey yapıyor, suyu çırpıyor. Kral yine çekeceksin mi şişlerden? Çekeceksen arkadaş yardımcı olsun. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen rahat et. Şu kalsın burada. Onu bitir, bunu önüne al. Gelenlerin de bir tanesinin bir pişkinliğine bak abi. Oradan bir tane bir alıver. Yine sulu yaptık. Duygu Şükrü, geçen ay geldim bayağı zayıflamışsın. Evet, bayağı zayıfladım. Aslında ben 100, 117 kiloydum. 117 kilodan 87 kiloya düştüm. Yani 30 kilo verdim. Evet, 117 kilodan kaça düştüm? 87. 30 kilo verdim. O 87'den şu an yine 97'ye çıktım. Ve 3 gündür yine diyetteyim. Evet, Muhammed'i bir alıp gelsene benim ufaklığı. Sana zahmet. O da gelirse biraz nazlıdır. Olmazsa Ayşe Hanım getirsin onu. Çok çiğniyor diyenler, çünkü orantısız yedi arkadaşlar. Etleri kaşıkladı, çekti. Bu yüzden ağzını fazla doldurduk. Bakalım bir tek tek yesin, inşallah yutabilir. Şimdikileri çubuktan çekmek istemiyor çünkü. Zeynep Tunus, Siirt'e selamlar efendim, bekleriz. Evet, nar eşkisi de döktü abi. Evet arkadaşlar, bir Gaziantep'li nar ekşisi demez, nar eşkisi der. Oğlum ortancayı, ortanca.
Ortanca mı?
Ahmet gel oğlum.
Annem nerede?
Gel bakalım.
Annem nerede? Annem.
Ne bileyim oğlum annem nerede. Hadi git Erdal abinle. Hadi.
Oğlan mı?
Hı.
Seni annemin yanına
Erdal, o 30 ilave işinde atmasınlar yalnız. Çünkü soğuyabilir abi, daha 40'a başlamadı. Son 15 tane kala atalım ki soğumasın etleri. Soğuyunca da kayış gibi oluyor abi. Kayış gibi olur et. Hem ham çiğ bir tat veriyor hem kayış gibi oluyor. Evet, 140 oldu arkadaşlar.
Abdullah Subay da gelecekmiş.
Hı.
Abdullah Subay da gelecekmiş.
Evet, Ali Kozak Uşak'a selamlar, saygılar. Evet, Aydın Yıldırım diyet fayda etmiyor, tekrar kilo alıyorum demişsin. Hayır Aydın kardeşim, bence diyet baya bir fayda ediyor. Çünkü ben diyetle kilo verdim. Ne alıyorsun lan?
Nerede bütün veliahtlarımızı getirdim.
He? Muhammed, Muhammed gel lan. Gel ana. <laughs> Miraç.
Yürü.
Kaçıyor kaçıyor şerefsiz. Evet gel bakalım. Otur. O Muhammed'i de getir Muhammed. Ne alıyorsun lan? <laughs> Ne oldu oğlum? Şşt. Bak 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 bak. <laughs> Şşt, Miraç. Miraç. Miraç bak babaya. <laughs> Dayıya mı gidiyorsun? Miraç. Şşt, bak burada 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 burada. Tamam götür onu götür. Götür Muhammed'i getir. Evet arkadaşlar, Allah herkese evladını bağışlasın. Benim en ufağı. Evet, biraz utangaçlar. Ben gibi değiller. <laughs> Ekrana alışık.
Peçete versene.
Al abi. Vereyim sana. Tamam ben veririm abi. Buyur abi. Muhammed. Muhammed.
Bekliyorsa git çorabası. Bekliyorsa git çorabası. Bekliyorsa git çorabası.
Ne istiyorsun? Ha, ne istiyorsun? Şşt, Muhammed. Ne istiyorsun? Ha? <laughs> Bak oğlum bak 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 burada burada. Ne istiyorsun oğlum? <laughs> Eşek herif. Evet arkadaşlar benim gibi rahat değiller. Kamera biraz yabancılar. Abi kaç dakikan oldu? 19.
Gel abi gel.
70'e kadar güzel gittin. Öyle hesap ediyorum. Son 30 kaşığın baya bir kötüydü abi. Son yarım saatin var. Bizde de meşhur bir laf var biliyorsun. Gitmiyorsa tadında bırak. Yani şöyle, baraja geçmeyeceğini hissediyorsan sen kendini daha iyi bilirsin. Tadında bırak. Yani bezdiysen, bıktıysan tadında bırak. Evet yani Gaziantep'li eli sofradan da olmuyor. Devam da etmek istemiyor. Arada şu an.
Maça çıkacaksın sen. Maça çıkacaksın sen. Yersin hadi gel. Etler çok güzel ama işte
Abi başta bir yayın öncesi dedim ya.
tam yiyecek gibi değil ama
Tamamıyla senin becerine bağlı. Etler çok güzelmiş kazandım.
evet.
Çok kötüymüş kazanamadım. Öyle bir şey yok.
Yok. Tam bizlik etler.
Etin de nasıl lezzetli ve yumuşaklığını ben aslında senden önce biliyorum. Sana tattırmadan dün akşam etlerin dinlenmeye geçtiği zaman ben o etin lezzetini, yumuşaklığına bakıyorum.
Evet. Bitir. Bitir sen.
Tamam. Arkadaşlar tamamıyla beceri yarışması. Bakın diyorum etlerimiz 10 numara lokum çok güzel ama yine de kanmayın. Yani et güzel diye kazanacağınız anlamına gelmiyor. Tabii ki hiçbir esnaf malını kötülemez. Ama ben canı gönülden yani mahcup olacağım hiçbir iş yapmam. Çünkü bu adamlar buraya gelirken direkt benim karşımda oturuyorlar.
Yani abi de bize uzak bir yer değil, Gaziantep'li ve bizim değil, çok şükür ülkemizin dört tarafının misafirperverlik kültürü hemen hemen aynı. Yani düşünün, bir misafir karşında oturuyor, bir yemek önüne sunuyorsun. Ve ben utanırım yani, mahcup olurum. Evet, o mahcubiyeti kendime işletmeme yakıştırmam. Ama yine de ne kadar güzel olursa olsun zor bir yarışma. Evet, abi tadında bırakıyor. Kendisine teşekkür ederiz. Abi hoş geldin. Evet, yukarıya alıp tatlı ve kahve faslına geçeceğiz birazdan. Evet, bu arada arkadaşlar yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler işletme numaramız 505 002 20 20. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan yazılı olarak yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Tekrarlıyorum. Ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.